Karşıma Seeok Gelene Kadar Lig Kasıyorum. Gün kırk bir. Bugün üç maç yaptık ve dokuzuncu ligin sonuna geldik. Hedefimiz hala aynı. Küresel sıralamada ilk beş yüze girmek ve orada Seeok ile karşılaşmak. Adım adım yaklaşıyoruz. Şimdi maçlara bakalım. Birinci maçta güne güzel bir başlangıç yaptık. Rakibimizi hataya zorladık. Rakip tazı balon oynuyordu. Tazı balonları gayet rahat bir şekilde yenebiliyorum. Klasik tazı balonları. Yani rakipte ok ve alev topu yoksa rahat bir şekilde yenebiliyoruz. İkinci maçta rakibimiz mezarlık atıcı küçük prensli değişik bir deste oynuyordu. Zehir mehir yine klasik mezarlığa yakın fakat işte bildiğiniz atıcılı mezarlık destesi oynuyordu. Mezarlığı Goblinstein'da zaten rahat bir şekilde counterlayabiliyoruz. Zehirle birlikte aynı anda atamadıkları için. Geriden atıcı bırakıyor. Atıcının önünde bir şeyler savunması gerekiyor. Biz atak yapıyoruz. O zehir iksirini kaybettirmesi açısından bu sayede rahatlıkla kazanabiliyoruz. Son maçta rakipte oduncu balon vardı. Oduncu balonlardan nefret ettiğimi bu videoda söylüyorum fakat YouTube'da attığım uzun videoda ve Instagram <laughs> Instagram'da çok fazla kez söyledim. Bu arada şu an bu videoyu izlerken siz ben dokuzuncu ligin sonunda gözüküyorum fakat ben, ben buradan nihai olamadan sıfırladım. Tekrardan kasıyorum şu anda. beşinci aşamada falanım. O yüzden bunları yarın göreceksiniz. Bunları ben iki gün önce çektim fakat yorgun olduğumdan paylaşamadım. Neyse şimdi son maçta diyecek pek bir şey yok. Oduncu balon spam oynuyor adam. Küçük kartları almış. Yanına da oduncu balon almış. Döndürüyor döndürüyor bize sunuyor bunu. Maalesef o kadar savunabileceğimiz iksirimiz yok. Goblinstein top arabası gibi kartlarımız beş iksir değerinde. Ve zarara giriyoruz. bir iksir kârda oluyor rakip bizden her seferinde. O yüzden nihai olamadan maçı kaybettik ve sıfırladık. Ama moralimiz yüksek. Çünkü lig atlamaya çok az kaldı diyebiliriz. kırk ikinci günde görüşmek üzere diliyorum. Seriden haberdar olmak için kanala abone, abone olabilir. Konuşamadım. Kanala abone olabilir ve serinin devamını sağlamak açısından videoyu beğenebilir ve seri hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.